Evet, merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Ee, hava çok rüzgarlı. Kıbrıs'tayız. Yanımızda Önel Bey var. Ee, arazi sahibi. Önel Bey bu sene yüzde yüz gübre siyah toprak kullandı. Önel Bey merhaba öncelikle, nasılsınız? Hoş bulduk. Önel abi, burada yüzde yüz gübre siyah toprağı kullandın. Neler oldu? Farklılıklar neler yarattı arazide?
Sulu arazide yıllardır ektiğim bir tarlam vardı. Hiç böyle bu kadar yeşil olmuyordu. Yani düzgün çimlenmiyordu. Sıkıntımız zaten çimlenmedeydi. Bu toprak gübreyi kullandık. Çimlenmemiz çok güzel oldu. Ve şu anda tarlamız göründüğü gibi gayet güzel. Memnunuz yani.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Önel abi, yani e, sen diğer yıllarda baktığın zaman burada mahsul alıyor muydun? Yani yaklaşık e, kaç yıldan beri buraya ekiyorsun?
Yak, yaklaşık yirmi yıldır bu tarlayı ekiyorum. Son yedi yıldır bu tarladan hiçbir şey, hiçbir ürün alamamıştım.
Bu sene Allah'ın izniyle siyah toprakla.
Bu sene Allah isterse herhalde Allah yardımcımız olursa ürünümüzü alacağız.
Önel abi, en önemlisi de bu sene iki bin yirmi beş yılının Nisan ayındayız. Kuraklık var, doğru mu?
Evet, evet.
Kuraklığa rağmen burada mahsul çok güzel yetişti. Bir de yedi yıldan beri sen buradan mahsul alamıyordun. Hem kuraklık, sulamanıza rağmen.
Sulamama rağmen. Evet.
Evet arkadaşlar, gayet güzel. Önel Bey, e, Kıbrıs bölgesinde, burası bölge neresiydi?
Düzova.
Düzova mevkisindeyiz.
Mesarya Düzova.
Veserya.
Evet.
Veserya Düzova mevkisindeyiz. Önel abi soy isim?
Önel Arifoğlu.
Önel Arifoğlu. Herkes yüzde yüz gübre siyah toprağı görebilir. Yanımızda distribütörümüz var. Erman Bey, sizi de böyle alalım. Hemen yanımıza. Evet. Yani e, Erman abi görüyorsun, bakıyorsun. Ne diyorsun? Yani ilk yıl tedirgin bir şekilde girdik bu işe. Bu yıl Allah'ın izniyle Önel abi ve diğer çiftçilerimizle de çekimimizi yapacağız. Ama sonuçlar gayet güzel.
Evet, ilk yıl olduğu için biraz çekincelerimiz vardı. Ama ürünlerin çıkışından sonra birazcık içimiz rahatladı. Şu an kullanan herkes memnun. Bu memnuniyet önümüzdeki senelerde devam eder inşallah.
İnşallah. Evet Önel abi, sana sorum. Kalpten, gönülden, yürekten seni izleyen yüzlerce, binlerce çiftçimiz var. Türkiye'deki yaptığımız gibi Kıbrıs'ta da. Kıbrıs'taki buğday, arpa, mısır, tritikale, patates yetiştiriciliği yapanlara şu gördüğün sonuç doğrultusunda yüzde yüz gübre siyah toprağı önerir misin?
Tavsiye ederim herkese.
Ben gördüm sonucu diyorsun.
Evet. Sonucu belli ortada zaten.
Değil mi? Evet arkadaşlar, Önel Bey'in dediği gibi sonuç ortada. yedi yıldan beri mahsul alınmayan yerde yüzde yüz gübre siyah toprakla sonuçlar ortada. Şöyle bakın, araziyi gösteriyorum. Maşallah maşallah. Siz de muhakkak bizimle iletişime geçin. Bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dileriz.